Hepinize yeni vlogtan merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Duşa girdim, şimdi çıktım. Allah'ım özellikle böyle hani havalar hafif serinlemeye başladı. Fark etmişsinizdir yavaştan. Özellikle akşamları çok çok daha soğukluğu hissediliyor. Böyle hani sıcacık duşa girmek, insan hani kışın ne bileyim ben her şeyi kışın yapmayı daha çok seviyorum. Bu aralar onu fark ettim. Duşta da şu duş jelimi kullandım. Bu da çok güzel. Bunu da gerçekten çok beğeniyorum. Adı üstünde canlandırıcı yüz temizleme jeli. İçerisinde pembe greyfurt ve C vitamini varmış. Canlı ve ışıltılı bir görünüm için cildi temizler diyor. Lekelenmeye eğilimli ciltler için uygundur. Ben de özellikle zaten yazın bahsetmişimdir. Güneş lekelerinden bayağı müzdarip oluyorum. Geçmesi de biraz zaman alıyor. Hani 2-3 ayı buluyor nereden baksanız. Şimdi şöyle bir tane maske uygulamak istiyorum. Glam Glow'un maskesini uygulayacağım. Aydınlık veren. Ben bunu tercih ettim. Bunun bir de beyaz olanı var. Kil maskesi diye geçiyor ve hani o da çok etkili, çok güçlüymüş. Bütün yağı, kiri, her şeyi söküp atıyormuş. Ama ben Kiehl's'ın maskesini almayı düşünüyorum. Gözenek küçültücü. O da çok etkili, güzel bir kil maskesi diye duydum. Şöyle de bir yapısı var. Ben bunun böyle bu şekilde tanecikli olduğunu aslında çok bilmiyordum. Ve kapağı açar açmaz şey kokusu, acayip kayısı kokusu var. Şöyle güzelce cildime sürüyorum. Bunu her zaman kullanmıyorum. Zaten küçücük. Bunu cildimin yani haftada bir ya da işte ayda iki kere öyle söyleyeyim kullanmaya özen gösteriyorum. Zaten her gün her gün kullanılacak bir maske tipi değil. Peelingli yani hani tanecikli olduğu için cildimi çizebilir. Şöyle gelişi güzel sürüp bırakıyorum. Yaklaşık bir 10 dakika falan bekleyeceğim. Ama dediğim gibi tanecikli olduğunu kesinlikle bilmiyordum. Biterse tekrar alır mıyım? Ya bu maske hakkında neyse konuşmayacağım. Çünkü cilt bakım videosu çekeceğim en kısa zamanda. O videoda her şeyi, yani kullandığım bütün ürünleri, hangisini sevip hangisini sevmediğimi daha ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Şimdi ben maskemin kurumasını bekleyeyim. Saçımı güzelce tarayayım, üstümü giyineyim. Sonra görüşürüz.
Ana dolmalarımızı pişirmiş, böyle o düdüklüye koyuyor. Ay buhar oldu. Burada da tavuklu patates, haşlama, çorba gibi <laughs> olmuş. Ama iç şey koyu değil mi aslında? Biraz şey gözüküyor ama baksana. Kahve dünyasına geldik. Birdenbire ani kararla çıkmayacaktık <laughs> normalde de. Şöyle abi frizon aldı. Ben klasik kafe latte. Şöyle çikolata da bıraktılar. Şundan her zamanki bizim klasik 200 gram bu çikolatalardan aldık. Bunların kilosu çok fazla. 170 liraya falan geliyor. Bir de Egemen için şundan aldık küçük boy. Şöyle sahildeyiz. Bugün de cumartesi gecesi olduğu için bayağı kalabalık ama hava iyice serinledi. Ah! <laughs> Egemen'e de çikolata yedirerek kandırmaya çalışıyorum. Ben bugün bir ara uyudum hatta. Ay çok sıcak. Uyudum, bayağı bir uykum geldi. Gözüm falan da hatta kızarık olabilir. Ne istiyorsun? Eline mi vereyim? Hepsini ağzına istiyor resmen çikolatanın ya. Gözüm falan kızarmış olabilir dediğim gibi. Yani akşam yemekten sonra yemekte de gösterdim zaten, hani biber dolmasıyla tavuk yemeği yapmıştık. Bir ağırlık çöktü, gittim yattım. Abimle nasıl olsa <laughs> Anıl evde diye. İçeride rahat rahat uzandım. Bir saat falan uzanmışımdır yani nereden baksa. Şu anda saat 7.30'a geliyordur herhalde. O civarlar. Öyle. Şimdilik buralardayız. <laughs> Yine buldu.
Nereden gördü beni?
<laughs> Saklambaç oynuyorlar. Bu arada günaydın. İkinci günden merhabalar. Bayağıdır saklambaç oynuyorlar. Önce ben oynadım biraz Egemen'le. Şimdi birlikte oynuyorlar. Genellikle şu kapının arkasına saklanıyoruz. Babam falan da saklanıyor hatta. Perdenin arkasına da saklanıyorduk da güneşlik varken mesela bulamıyor. Ama şimdi tül olduğu için hemen tabii görebilir. Egemen nerede dayı? Dayı gitti. Gitti. Nerede? Gitti. Helal helal. Yoruldun mu? Yoruldun değil mi? Helal. Koş bak bakalım nerede, koş.
<laughs> Nerede? Nereye gitti? <laughs> Bak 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 bak, şımarık şımarık. Koş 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 koş. Bayağıdır çarşıdayız. Şimdi balıkçıya geldik. Palamut alacağız. 4 tane. Bayağı kalabalık çarşı bugün, acayip kalabalıktı ya.
Talat abi. Bir kilo da istavrit. Hemen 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 hemen. Atalım mı abi?
Abim kestane almaya gitti. Kestaneciye geçmişiz. Egemen hala uyuyor. Düştü arkadaşlar. Dudağına bakar mısınız? Patladı gibi dudağı ya. Çok patlamadı ama yine de nazar oldu büyük ihtimal. Şu an ilk adımdayız. Ara bir yere girdim. Öyle abim bekliyorum. Kestane alsın gelsin. Akşam güzelce çayda kestane yaparız. Balığı yarın değil öbür gün yeriz. Dondurmamızı da alıp eve gideceğiz şimdi. Değil mi Egemen? Dondurma yiyecek misin dondurma? Ay bayağı geç oldu saat. Hava kararmak üzere neredeyse. Öldüm yorgunluktan. Eve geldik. Herhalde bir saate yakın yemek <laughs> sepetinden yemek ne söylesek diye bakıyoruz. Bir tane ıslak hamburger söyledi abim. Bir tane de ciğer dürüm söyledi. Egemen de çok acıktı. Şimdi bunlardan biraz atıştıracak. Bu arada bir tane film açtım. Böyle hani şey hoşuma gitti. Sinopsis mi diyorlar? Hani arkada yazısı oluyordu ya filmlerin. Şundan. Heh, bu film. Abim izlemiş. Yani iyi diyor. Ben de merak ettim. Hani ölümden sonra hayatı falan merak ediyorlarmış. Onlarla ilgili bir deney mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar artık? Onun gibi bir film. Ben de acayip acıktım. O kadar yani baktık baktık baktık. Hani bir sürü baktık. Zaten hani bir sürü böyle liste var ne yiyeceğimize dair. Yarım ekmek arası köftede <laughs> karar kıldım. O kadar yemek bakıp yani. Egemen de bir tane lahmacun. O da lahmacunu yer. Ben de hamburgerimi yerim. Ay hamburger ne ya? <laughs> Açlıktan kafam gitti. Köftemi yerim.
Derken sonra güzelce bir çay demlenir. Kestane aldık. Söylemiştim zaten, kestaneden yeriz. Yarın için ya ben bugün et çıkartmıştım buzluktan. Hani ne yemek yapacağımı bilmiyordum. Dedik yarın kuru fasulye yapalım. Kuru fasulye evde yok ama hani bakkal falan 12'ye kadar açık oluyor. Oradan alırız. Ondan sonra geceden suya koyarız. Düdüklü de güzelce pişiririz diye düşünüyorum. Hani düdüklüyü zaten son zamanlarda iyice baya baya kullanmaya başladım. Gel. Gel. <laughs> Saçına bak saçı. Saçına bağlamıştım. Bugün çözdüm. Bir değişik oldu. Kucak, ay kucak olmuş. Kucak şimdi olmaz. Kucak şimdi olmaz. No, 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 no. Ondan sonra da çay, kestane, belki ondan sonra meyve, çikolatamız var, cipsimiz var, <laughs> çekirdeğimiz var. Yani daha yeme işi şu an yeni başlıyor ama bayağı geç kaldık bugün. Saat 7'yi geçiyor. Hani çok acıktık. Bir de 7000 adım atmışız. 7000 adım demek 350 kalori demek. <laughs> Yani sabah yediklerimiz zaten çoktan gitti. Ay hayır. <laughs> Benimkiler de gelsin, sonra gösteririm size. Evet, benim de köfte ekmeğim geldi böyle. Burada da lahmacun var. Egemen de ağlıyor, lahmacun bekliyor. Hadi gel otur, tamam. Bu videoluk bu kadar. Çayımızı demliyoruz dediğim gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.